Bu ne serseriliktir bu? Bu ne soytarılıktır kardeşlerim? Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantazi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız, dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız, kızınızı karınızı kapatmazsanız, çoluk çocuğunuza sahip olmazsanız, mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir anlayışla geldiysen vallahi yakandan yapışırım senin. Ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka zannediyorsun, sen anlamıyorsun ben. Yakandan yapışırım senin. Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. Sahip olacaksın İslam'a, sahip olacaksın nefsine, sahip olacaksın Kur'an'a, sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin, gırtlağını sıkarım senin. İslam, İslam müdafaa ister, İslam muhafaza ister, İslam can ve mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor. Ben Avrupa'nın, Amerika'nın bizi ne tarafa götürdüğünü anlatıyorum. Sizi Kur'an'a çağırıyorum. Âmentü billahi anlatıyorum ve melaiketihi anlatıyorum ve kütübihi, Allah'ın kitaplarına çağırıyorum sizi. Allah'ın kitabını anlatıyorum. Kim karışabilir bize? Üstelik sonra kardeşim, yani hürriyet var diyorlar. Özgürlükçü demokrasi var, herkes bildiğini söylesin diyorlar. Yani hem hürriyet var diyeceksiniz, hem özgürlükçü demokrasi var diyeceksiniz, hem de gariban bir hocanın dört kelimesine tahammül etmeyeceksiniz. Böyle hürriyet olmaz. Sadece çalgıcıya mı hürriyet var burada? Sadece futbolcunun bacağına mı hürriyet var? Sadece meyhanedeki şaraba mı? Sadece meyhaneciye mi? Sadece kumarhaneciye mi hürriyet var? Hayır, Müslümanların da hürriyet olacak ve her şeyi konuşacağız burada. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Onlar bu propagandalarla, bu kelimelerle Allah'ın yaktığı Kur'an kandilini ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlardı. Kelimelerle söndürüyorlar. Kelimelerle imha yönüne yelteniyorlar. Biz de bu hileleri keşfettik, söylüyoruz. <clears throat> Aziz kardeşlerim, Asil müminler, bütün bu konuşmalardan, çalışmalardan gayemiz nedir? Sizi Allah'a çağırıyorum ben burada. Sizi وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ denilen Hazreti Muhammed'e çağırıyorum sizi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Benim başka bir vazifem yok ki. Ne korkacaklar bizden? Bizim her şeyimiz açık, her şeyimiz güneş gibi meydanda. Biz Kur'an'dan başka bir kitap kabul etmemişiz ki. Açıkça söylüyoruz bunu. Kellemizi kesseler, kalbimizi kıyma kıyma etseler, Kur'an'dan başka bir kitaba yer bulamayacaklar bizim kalbimizde. Siz de öyle, biz de öyle, bütün alem İslam böyle olacak. Kur'an'dan başka bir kitap kabul etmeyeceğiz. Değil mi ki İngiliz bizi buradan yıktı? Değil mi ki Avrupa bizi? Biz de buradan çıkacağız. Kur'an'la çıkacağız. Evet. O halde aziz kardeşlerim, bakınız şimdi bir başka ayet daha arz edeceğim. Ve bu ayetin müthiş tefsirini, dehşetli izahını haftaya bırakacağım inşallah. Allahu Teala bu gibilerle, Müslümanları bu gibilerle şöyle bir mücadeleye davet ediyor. Estaizu billah. Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetini okuyorum. Allah aşkına evinizde tefsiri olanlar, Kur'an tercümesi olanlar Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetini gitsinler okusunlar. Katilüllezîne lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir. Ey Müslümanlar! Allah'a ve öldükten sonra dirilmeye inanmayanlarla harbedin, savaşın. Hocam bu düşmanlar nerede ki savaşalım? Öldükten sonra dirilmeye, öldükten sonra dirilmeye inanmayanlar nerede? Senin evinde be kardeşim, mektepten mezun olan çocuklarımızın yüzde doksan dokuzu öldükten sonra dirilmeye inanmıyorlar kardeşlerim. Bunlarla mücadele edin diyor. Neşriyatınızla, tebliğatınızla, İslam'la, Kur'an'la, Kur'an'ı hakikatlerle mücadele edin ve İslam'ın hakikatini yayın diyor. Bütün gücümüzle, bütün mücadelemizle bu istikamete devam edeceğiz. Ve lâ yuharrimûne mâ harramallah. Allah'ın haram ettiğini haram etmeyenler. Kim bunlar? Arayıp sormaya ne hacet? Her şey meydanda. Sırtına kadar soyunan kadına deyin ki bu haram değil mi bacım? Bu haram değil mi anam? Bu haram değil mi kardeşim? Niye böyle soyundun? Aa, senin, sen çağ dışı bir adamsın. Niçin haram olsun? Medeniyet böyle istiyor. Ben asli bir insanım, hayatımı yaşıyorum diyor. İşte ve la yuharrimûne mâ harramallah.
Allah'ın haram ettiğini haram saymıyor bunlar. Bu ayeti tefsirden okuyun göreceksiniz. Çok sıkışıksınız biliyorum, oturamayacak kadar sıkışıksınız. Dersi daha fazla uzatmadan haftaya bu ayetin müthiş tefsirini ve delil delil vesikalar arz etmek üzere dininize, kürsünüze, hocanıza, caminize sımsıkı sarılmak kaydıyla dersi kesiyorum. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurundayız. Bizi rahmetine, bizi merhametine kabul eyle. Kur'an hakimiyeti yolunda bize gayretle şuur nasip eyle. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki arşa yükselen bir seda ile buyurun. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diyerek bu ikrar ile huzuruna cümlemizi kabul eyle. Uzaktan yakından sırf din gayretiyle, iman gayretiyle, kadınıyla erkeğiyle koşup gelen şu mümin kardeşlerimi mahşer günü şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil